Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül li kulli hümezetin lümezeh ellezî cema'a mâlehu ve addedeh yahsebu enne mâlehu ahledeh kellâ leyunbezenne fil hudameti ve mâ edrâke mel hudameh nârullâhil muqadetulletî tettali'u alel efideh İnneha aleyhim mu'sadetun fî amedin mümeddedeh. Sadakallahu aleyhi. Kıymetli cemaatimiz, bugün başkalarıyla alay etmek günahtır. Kısa sohbetini yapacağız. Bununla alakalı, alakalı Hümeze suresi bir ve dokuzuncu ayet-i kerimelerde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Mal toplayan ve onu durmadan sayan, insanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline. O malının kendisini ebedileştirdiğini sanır. Hayır, andolsun ki o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu sen ne bileceksin? O Allah'ın yüreklere işleyen tutuşturulmuş bir ateşidir. Şüphesiz uzatılmış direkler arasında bağlı oldukları halde ateş onların üzerlerini kaplayacaktır buyuruyor Hümeze suresi bir dokuzuncu ayet-i kerimelerde Yüce Mevlamız kardeşlerimiz. Kıymetli cemaatimiz, alay etme duygusu insanlarda kendini büyük görmeye başlar. Daha sonra karşısındaki insanı hiçe sayıp ona tepeden bakmaya kadar uzayıp gider. Kitabımız Kur'an-ı Kerim buna müminlerin kardeş olduğunu beyan ederek bu kardeşliği ihlal edecek her türlü söz ve davranışları yasaklamıştır. Alay eden kimsenin gururlanıp kibirlenmesi yanında alay etme hareketleriyle mümin kardeşini incitmesi ve rahatsız etmesi de söz konusudur. Kibirlenmek haram olduğu gibi mümine eziyet de haramdır. Her iki kötülüğün neticesi olarak İslam toplumunda kardeşlik bağlarının gevşemesi söz konusu olmaktadır. Bu alay konusuyla alakalı. Zira alay ile beraber fertler arasında düşmanlık girer, nefret duygusu girer. Dolayısıyla zararı sadece iki kişiyle kalmayıp toplumsal bağların zayıflamasına sebep olmaktadır alay etmek.
Bu cümleden olmak üzere Hucurat suresindeki bir ayet, ayeti kerimede Allah Teala bu durumu şöyle bize izah ediyor. Bakınız, ey iman edenler, bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirimizi, birbirinizi karalamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir diyor Yüce Mevlamız Hucurat Suresi on birinci ayet-i kerimede. Kıymetli kardeşlerim, hatta söz ve davranışlarla başkasını incitmeyi sadece Müslüman olanlarla sınırlandırmamak lazım. Nitekim dinimizde korunması gereken beş temel esas olan din, can, akıl, nesil, mal herkes için büyük önem arz etmekte. Ve bunlar dokunulmazlar arasında yer almaktadır. Yani İslam'da her ferdin şahsiyet ve şerefinin dokunulmazlığı vardır. Herkesin şahsiyetinin ve şerefinin dokunulmazlığı vardır. Ferdin manevi hayatının temelini oluşturan ırz, şeref, haysiyet, namus duyguları lekelenemez kardeşlerimiz. Bu yüzden olsa gerek kitabımızda diğer dinlerin inanç ve mukaddes değerleriyle de e, alay edilmesi doğru bulunmamaktadır. Diğer dinlerde de aynısı var. Sadece bizim Kur'an-ı Kerim'imizde, bizim kitabımızda değil, diğer dinlerde de bu e, alay etmenin, insanların şerefiyle oynamanın, şerefiyle e, alay etmenin, kendileri alay etmenin doğru olmadığı diğer dinlerde de var kardeşlerimiz. Bakınız, En'am suresi yüz sekizinci ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Onların Allah'ı bırakıp tapındıklarına sövmeyin. Sonra onlar da haddi aşarak bilgisizce Allah'a söverler. Her ümmete yaptıklarını böyle süsledik. Sonra dönüşleri ancak Rableri nedir? O yapmakta olduklarını kendilerine bildirecektir. En'am suresi yüz sekizinci ayet-i kerimede Yüce Mevlamız böyle buyuruyor kardeşlerimiz. Bilindiği gibi toplum hayatındaki ilişkiler samimiyet üzerine kurulur kardeşlerimiz. Bu samimiyetin derecesini ölçen alet de kalptir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin, Allah sizin şeklinize ve mallarınıza bakmaz, fakat kalplerinize bakar buyuruyor Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde kıymetli kardeşlerim. İnsanlar daima dış görünüşe vakıftırlar. Herkes dış görünüşe göre hareket eder. Kimsenin iç alemini bilmek mümkün değildir. Allah katında tartılacak olan dış görünüş değil, kalplerimizdeki takvadır. Kalplerdeki takvadır kardeşlerim. Bunu sakın kardeşlerim, bunu sakın unutmayalım. Kalplerimizde Allah'a yakınlığımızdır. Belki sizin umursamadığınız, belki deli dediğiniz, sokakta umursamadığınız, selam vermediğiniz insanlar Allah'a daha yakın insanlardır. Belki sizden daha yüksek derecededirler. Onun için insanlarla alay almayı sakın sakın yapmayalım kardeşlerim. Kimseyi küçük görmeyelim. Allah katında kimin ne olduğu belli değil. Evet kardeşlerim, bu sebeple kimse önüne geleni horlayamaz. Nazargâh-ı ilahi olan kalbi kıracak şekilde karşısındakini alaya alarak küçük düşüremez. Konumuzun başında yer alan surede de dünyada tek yüce değeri <clears throat> maldan ibaret sanıp malıyla güçlü olduğunu zanneden ve bunun dışındaki değerlerle alay edenler Kur'an-ı Kerim'i kınamakta ve Kur'an-ı Kerim bunları kınamakta ve şöyle demektedir. Mal toplayan ve onu durmadan sayan, insanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline. Ya gördünüz mü? Mal toplayan ve onu durmadan sayan, insanları arkadan çekiştiren ve kaş göz işaretiyle de onun arkasından alay edenlerin vay haline diyor Kur'an-ı Kerim. Kıymetli kardeşlerim, netice olarak alay etmek kitabımızın muhtelif ayetleriyle yasaklanan davranışlar arasında yer almaktadır. Öyleyse İslam'ın kardeşlik bağlarını korumak için alay etmeyi kesinlikle yasakladığını bilelim ve ona göre davranalım. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir müminin insanları alaya alması, eğlence ve nükte konusu yapması asla caiz değildir. Bunu unutmayalım. Üstelik Allah katında kimin daha hayırlı olup olmadığını sadece O bilir. Sadece Allah bilir kardeşlerimiz. Kimin daha kıymetli, kimin kıymetsiz olduğunu Allah bilir. Onun için hiçbir kimseyi, hiçbir kardeşimizi alaya almayalım. Ee, biz kendimize bakalım. Kendimizi düzeltmeye, kendimizi kendimizi Allah'a daha yakın, e, yana, Allah'a yanaşabilmek için ibadette yapalım, takvamızı yükseltelim. Kendimize bakalım, kendimizi eleştirelim, kendimizle uğraşalım ama başkalarıyla uğraşmayalım, alay etmeyelim kardeşlerimiz. Ne mutlu bu şekilde Allah'a yakın mümin kardeşlerimize, Allah'a e, kullukta hata etmeyen, Allah'a kullukta e, elinden gelen güzellikleri gösteren kardeşlerimize. Geceniz hayır olsun inşallah. Bu akşamki sohbetimiz bu kadar. Allah'a emanet.